Sayın İmamoğlu Kıbrıs'taki üniversiteden ne yatay ne de dikey geçiş yapmış. Aslında düşey geçiş yapmış. Gökten düşey geçiş. Çünkü Kıbrıs'taki bir apartman üniversitesinden Türkiye'nin en köklü üniversitelerinden birine düşük bir puanla geçiş yapıyorsunuz. Bu durum yasalsa bile tartışmaya açık bir konu açıkçası. İmamoğlu aslında kendi kariyeri için bu konudaki muğlaklığı ortadan kaldırmalı. İktidara yakın bazı isimler de davalar açılarak İmamoğlu'nun güçlendiğini iddia ediyorlar. İyi de yani İmamoğlu mağdur olacak diye ortaya atılan iddiaların hiçbirini araştırmayacak mıyız yani? Kaldı ki bu iddiaları ortaya atan muhalif isimler. Bir de işin şöyle bir boyutu var. Varsayalım ki her şey yasal. Şimdi siz yıllarca emek vereceksiniz. İstanbul Üniversitesi'ne geçme hayalleri kuracaksınız. Ancak birisi Kıbrıs'taki apartmandan bozma bir üniversitede eğitim görecek ve İstanbul Üniversitesi gibi Türkiye'nin en köklü üniversitelerinden birine dikey geçiş yapacak. Bu gerçekten bence hakkaniyetli bir durum da değil.